Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antalya Çakırlar'ı gezeceğiz. Biz buraya çarşamba günü geldik. Cumartesi ve cumartesi günü ise daha da kalabalık oluyor. Çünkü buranın pazarı oluyor. Ve buranın pazarı arkadaşlar ünlü, yani ünlü derken nasıl diyeyim? Ne bileyim, ne ararsanız var, doğal, doğal süt, doğal turunç reçeli gibisinden çok fazla şey bulunmakta. Biz buraya arkadaşlar gözleme yemeye geldik. Hemen arkadaşlar gözleme yerine doğru ilerleyelim. Tabi buradaki çoğu yer gözleme yeri, kahvaltılık alan. Biz Kuğulu Bahçede arkadaşlar yiyeceğiz. Arkadaşlar hemen en başta renkli bahçeye doğru gidelim. Buradan da bizim favori yerimiz olan Kuğulu Bahçe'ye doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar burada bungalov evler var. Bizim favori yerimiz olan Kuğulu Bahçe'de de aynı şekilde bungalov evler var. Bunların arkadaşlar hepsini özellikle kahvaltı yaparken burada kendi kendimize ayarlayıp burada kahvaltımızı yapabiliyoruz.
Hayır, hayır, buraya gel, buraya.
Değil mi? Arkadaşlar hemen bungalov evlerimize doğru giriş yapalım. Hemen şu tarafa girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yer. Kahvaltı. Arkadaşlar burası çoğunlukla cumartesi günler açıldığı için şimdilik burası biraz dağınık. Arkadaşlar bunu aşağıya doğru inelim. Arkadaşlar sizin sevmenizi bekliyor. <laughs> Ben seveceğim, benden uzak duruyorlar. Arkadaşlar şimdi hemen buradan diğer bahçemize doğru ilerleyelim. Arkadaşlar renkli bahçenin bir başka kısmına daha girelim. Galiba burası diğerinden daha da büyük. Evet, burası diğerinden daha da büyük. Arkadaşlar burası bir önceki girdiğimiz yerin hem dağınık değil hem de biraz daha büyük olan bir kısmı. Hemen yanına bakarsak da sandalyede de yiyebiliriz. Gördüğünüz gibi. İsmi gibi sandalyeleri renkli.
Arkadaşlar buranın yanında yine küçük küçük odalar bulunmakta gördüğünüz gibi. Her odanın dekorasyonu ayrı ayrı. Arkadaşlar buradan hemen diğer bahçemize doğru ilerleyelim ve güzel bir tane kahvaltı yapalım. Arkadaşlar yol boyuna aynen böyle kahvaltılık ve gözleme evleri bulunmakta. Benim aklıma burayı görünce bir tane şiir geldi. Farklı farklı yerler. Orman tadında, havalı dolu, havası dolu, söyleyemedim. Gördüğünüz gibi hem ormanlı hem de gördüğünüz gibi temiz oksijen ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim favorimiz olan Kuğulu Park'a doğru ilerliyoruz. İsmail hadi gel. Gel. Tamam. Gel. Ne? Hayır. Oy. Arkadaşlar hemen şu tarafa bakın. Burada gördüğünüz gibi ismini hatırlamadım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gondol tarzında bir yer. Dur. Hemen buradaki yere de gidelim. Buranın da farklı bir tane dizaynı var. Gelin ve bakın. Buranın arkadaşlar özel bir tane kapısı da var. Gördüğünüz gibi buranın da böyle bir tane dizaynı var. Ama her zaman mantık aynı. Şu tavanda ışık da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ki ama ampul yok. Arkadaşlar hadi devam edelim.
Farklı bir yerimiz daha var. Galiba burası diğerlerinden daha da geniş. İsmail bile mantığını anladı. Hadi gel İsmail, bak yoksa canavar ya. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi salıncaklar var. Hem de çok eski modeller. İsmail sallan. Dediğim gibi arkadaşlar burada eski model salıncaklar var. Ne emniyet kemeri var ne de. Arkadaşlar bu sanki her an sağa sola gidecekmiş gibi duruyor ama şimdikilerinden daha sağlam olduğuna eminim.
Açık havada mı oturmak istersiniz, içeride mi?
Evet, güzel.
Aile birlikte umarım.
Arkadaşlar asıl gezecek yer olan Paşa Konakları'na geldik gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en başta gezelim, sonra da güzel bir gözleme yiyelim. Hemen arkadaşlar ilerleyelim bu yönden. Sipariş hazır.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi güncel fiyatlarımız bulunmakta. Arkadaşlar burada farklı bir tane daha gezecek yer var. Eski zamanlarda gibi davrandığımız için yani burada. Hürrem adında konaklarımız da bulunmakta. Burası da ayrı bir yer. Arkadaşlar hadi gelin Hürrem'e ve de Sultan Köşkümüze bakalım. Arkadaşlar hemen en başta Hürrem'e girelim. Çekiliyor mu? Aslında hemen girmeyelim. Ucudan çekelim. En azından kirlenmemiş de olur. Şu tarafa bakalım. Şunu kapatayım. Arkadaşlar Sultan Köşkü Hürrem'e göre daha büyük. Zaten bu gözden fark edilebilir büyük var. Arkadaşlar hemen gidelim diğer taraflarına. Buranın arkadaşlar özel olarak oyun parkı da bulunmakta. Oyun parkı derken ah nerede? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada küçük çocuk oyun alanları bulunmakta. Abla sen beni bırakmaya gelmişsin. Arkadaşlar burada gökkuşağı bulunmakta gördüğünüz gibi. Her yerin özel bir tane ismi var ve burada gördüğünüz gibi farklı farklı kuş yuvaları bulunmakta. Hı? Arkadaşlar hemen bu taraftan köprüye doğru ilerleyelim. Köprünün de arkadaşlar otantik bir tarzı var. Arkadaşlar karşı yakaya geldik. Arkadaşlar özel bir var. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hem açık alanlar hem de kapalı alanlar bulunmakta. Arkadaşlar burada bir tane horozumuz var. Denizli horozu gibi öttürüyor. Maşallah. Arkadaşlar şurada ise heykel bir tane filmimiz bulunmakta. İlerleyelim arkadaşlar kuyuya doğru. Bakalım. İçi boş. Ha, dolu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar özel isimleri bulunmakta. Gül, Açarya. Bak buraya full çiçek isimlerini yapmışlar.
Hemen şurada Van kedimiz bulunmakta. Sevebilseydik severdim. Mirza. Bu hayvanlar aslında suyu seven hayvanlar da kurutması zor oluyor. Evet, oyun alanı.
Ne istiyorsun ya?
Hangi tadilatı değil, sadece ön kısmını şey yapıyor. Tamam. Hayır İsmail, İsmail dur, dur vereceğim. Al. İsmail.
D. D. D.
Hadi İsmail dur, kız. Kız, bak hadi yap.
B.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soframız geldi. Bazlama, gözlemelerimiz, bazlama diyorum yanlışlıkla. Burada çubuk krakeri gibisinden vesaire. Ve burada ise zaten kahvaltılık tabak var. Gördüğünüz gibi.
D. D.
Arkadaşlar biraz buradan domates, salatalık da alayım. 3 tane alsam yeter. <laughs> Tam alamıyorum. Arkadaşlar şurada çayım var gördüğünüz gibi. Şuradan da biraz alayım. Tam bir tabak gibisine olmadı ama. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ben böyle hazırlayabildim. Kusuruma bakmayın. Ve bay bay.